Öncelikle hayırlı günler. Şöyle seraları bir gezmeye geldik. Bakalım. Burası biber seramız. Bakın. Tabi otu da çok içinde ama biberlerimiz damla sulama koyduk. Bakın. Şu an sulama yapılıyor. Biber seramız burası. Şöyle alttan bakalım biberlere. Tabi otlarımız da çok. Bir de çok ot yapıyor. Şöyle bakalım. Bakın. Maşallah, subhanallah. Bir taraftan ot da çekelim. Bakın biberlerimiz. Arkadaşlar biberlerimiz bu hafta 3. hafta olacak çıkalı. Bakın şöyle. Şöyle. Biberlerimiz çıtır çıtır. Çok güzel. Bakın. Şunlar dolma biberlerimiz. Az önce topladım ben bunları. Çünkü toplamazsak fazla büyüyor. O zaman olmuyor. Bakın dolma biberlerimiz. Şöyle ilerleyelim. Şöyle bakalım. İşte gördüğünüz gibi biberlerimiz hepsi maşallah subhanallah pıtır pıtır. Burası biber seramız. Şöyle pencereden kapıya doğru bakalım. Şöyle içinde ilerleyelim. Dediğim gibi damla sulamam şu an sulama yapılıyor. Depoya su açtım. Bunlar da bizim büyük sarımsaklar. Acaba kök yapmaya dönmüş mü bakalım. Maşallah subhanallah. Arkadaşlar şöyle göstereyim. Bakın. Bak şöyle bakayım. Elimin içinde doldurdum maşallah. Tabii ki yanlarda toprakları şey yapmış, yarmış. Çünkü etrafını büyüyor. Bakın. Sarımsağımız. İyi çıkmıyor. Bunlar büyük sarımsak. Seraya giren zaten bunu pırasa zannediyor. Bakın. Bir taraftan biberlerimin otunu da görün. Çok otlanmış. Sıcakta içine girilmiyor. İşlerimiz vardı. İşlerimi hallettim. Şimdiden sonra inşallah bu işlere bakacağız.
Burada da biberimiz kırılmış. Neden kırılmış? Bakalım. Tabii ki biberi bir şey yemiş gövdesini. Ne yemiş anlayamadım. Biber kırılmış. Buradan da az önce pencereden, buradan kapıdan bakıyoruz biberlere. Biberlerimiz bu şekilde. İlerleyelim. Şunlara da bakalım. Arkadaşlar bakın bunlar ata tohumu diyoruz ya. Dikenli salatalık. İşte bunlar ata tohumu salatalıklarımız. Şunlar hibrit parayla alma.
Aç aç aç. Kaçmasın.
Taraftar motor açalım. He?
Gel bak.
Var da o tamamen öyle. Motoru açtık. Bakın burada da çileklerimiz. Ahududumuz tabii ki de olmaya başlamış. Bakın bu ahududu. Böğürtlen değil. Enginarlarım. Enginarlarım bitti. 3 tane enginarım var burada. Bunlardan enginar dolması yapacağım. O yüzden daha büyüsün. 5 taneydi. Bir tane abla geldi. Ona verdim 2 tanesini. Şöyle domates serasına giriyoruz. Burası domates serası. Şöyle bakalım. Tabii ki final sonra. Bunlar grando etli domates. Bunlar pembe domates. Şimdi geldik. Evet. Bakın. Domateslerim gelin gibi olmuş. Ama ilk önce yaprak yanı oldu domateslerimde. Şöyle göstereyim. Böyle erken yaprak yanı oldu. Bakın domateslerim. Şöyle bakalım. Şöyle. Domates yavrulamış. Gördüğünüz gibi domateslerim de kızardı. Maşallah, subhanallah. Evet. Bakın. Buna şöyle bakalım.
Bakın. Domateste çürüklük olmuş. Şunu alalım. Böyle bir hastalık oldu arkadaşlar. İşte gördüğünüz gibi. Geçen ilaçlamasını yaptım. Şunda da var tabii ki de. Böyle. Şimdi bize sorulan sorular genelde ilaç serptiniz mi? İlaçlama yaptınız mı? Arkadaşlar domatese, salatalığa yani ben hiç ilaçsız yetiştirdim, buraya getirdim derlerse hiç de inanmamak lazım. Çünkü domates ilaç isteyen bir şey. Salata da aynı. Az önce gösterdiğim yerli salatalıkları onlar ilaç istemiyor. Onlarda ilaçlama yapma yok. Yalnız bunlar da mecbur yaprak yanığı oldu. Bakın üst taraftan düzelmeye başladı. Çünkü bakırlı ilaç verdik. İlaçlama değil sıkıntı. Sıkıntı olan ilaçlama yaptığınız sebzeyi hasat günü bitmeden öncesi yemek ve satışa sunmak. Biz bunu yapmıyoruz çünkü biz bunların sertifikasını aldık. Kursuna gittik zamanında. Dediğim gibi işte domateslerim. Burası da domates seram. Böyle baktığımız zaman bana yetiyor. Fazlasına gerek yok. Yani rızkımızı helalinden aldıktan sonra öyle çok da aşırıya kaçmaya gerek de yok. Şöyle ilerleyelim. İki seranın ortası otlu. Bunlar maydanoz tohumlarım. Buraya kabak yaptım. Tabii ki kabakları hiç örtmedim. Üzerine örtseydim şimdiye kadar çoktan olduydu. Kabaklarım da böyle. Bakın ama şu sararmış, atmam lazım. Kabaklarım. Bakın. Sarımsaklar kaybolmuş. Evet. Burası bir de seram. Bakın önce şunları da ağacına göstereyim dedim. Ata tohumu yerli salatalık dediğimiz bunlar işte. Az önce bakırda gösterdim. Bakın az önce topladım ben bunları. Bakın. Az önce topladım. Ata tohumu salatalıklarımız bunlar. Bakın kendini yukarı almaya başladı artık. Bunlar çok dökü. Bu oturak fasulyesiydin artık 5 haftadan beri satıyorsun, tamam. Artık tamam, bunları izin ayırdım. Bakın onun fasulyesi de böyle. Oturak fasulyesi diyoruz ya, kötürüm. Bu da çok hoş, çok güzel bir fasulye. 5 hafta sattım.
Bunlar da bağ yaprakları, asma yaprakları. Bakın. Bayağı bir topladım ama bir şey daha var toplanacak. Oo, burayı su serpmiş dolmaya. Dolma biberi. Dedim ya az önce topladım. İşte dolma biberimiz. Burası fasulye serem. Bakın. Fasulye serası. Bunlar şeker fasulye. Bunlar şeker fasulye. Bakın böyle çürüme de yapıyor ara ara. Bunlar da salatalıklarım. Bunlar parayla alınan salatalıklar. Az önce gösterdiklerim salatalıklar şeydi. Ata tohumu dikenli salatalık. Bunlar da bu şekilde. Bakın. Bu da barbunya. Kırcılı barbunya. Şöyle. Bunlar yarın sabah toplanacak. Allah nasip kısmet ederse. Pazarı toplanacak. Perşembe gelmeden ben 5 kilo fasulye, 5 kilo biber, 5 kilo salatalık, 5 kilo dolma biber siparişi aldım. Bir tane arkadaş aradı. O söyledi. Allah nasip ederse ne çıkarsa bakacağız. Gördüğünüz gibi burası da aslında fasulye ile salatalık aynı yere gelmemesi lazım ama öyle yer öyle oldu. Yapacak bir şey yok. Mecburen bu şekilde yapmak zorunda kaldık. Hatice Sultan. Bu da bizim Hatice Sultan. Koy koy. Şunu alaya gidelim. İlerleyeyim. Şu çalgam tohumu. Bunlar çalgam tohumu. Dürme mancar tohumu. Arkadaşlar bakın böğürtlenim. Böğürtlenim gelin gibi. Bütün çiçek, böğürtlen dolu dolu. Ve şöyle bakalım bakalım. Şimdi bir şey göstereceğim. Bu da ne? Ahududumuz. Bakın. Dün topladım.
Dediğim gibi bu ahududu çok fazla meyve vermiyor. Israrla söylüyorum zaten de. Ahududu. Toplayıp ben bunları azar azar çoğaltıp dondurucu atıyorum. Sonra çıkartıp yapıyorum. Bu da frenk üzümü. Frenk üzümü, frenk üzümü. Bakın. Kızarmaya başlamış. Şu aralarda. Bu sene daha yeni oldu. Baskın değil öyle. Öyle hevek hevek yok. Taneli taneli olmuş. Yani şu altta var aslında, evet. Altta varmış. Şu arada. Göremedim. Neyse gidelim. Bili bili. Bili bililerimiz kelaynak gibi. Burada da benim tavukları kümesine için üzümüm var. Üzümler bakın asmalar kendini göstermeye başladı. Bu siyah çavuş üzümü. Şu alttaki beyaz çavuş üzümü. O ayrı bir beyaz üzüm. Horoz. Usta seradan şöyle içeri bakışımız. Burada da üzümüm var. Onu toplayacağım şimdi. Bu da erken elma. Bu elma bir ay olur. Muhtemelen. Billy. Evet. Fıstık. Evet. Bu da fıstık. Şöyle. Bir de bir tane de süs ağacım vardı benim. Süs domates gibi bir şey şöyle. Küçük küçük. Bakın kırmızı kırmızı bunun domatesler oluyor. Şurada da aşım var. Elma aşıladım. Üzümler birbirine birleşmiş. Buluşmuşlar. Tabii ki de. Yapraklar çok güzel gelin gibi maşallah. Ne oldu? Gel. Au. Sarı gözlü. Şuna bak. Ay. Gel gel gel. Tepesinde hurma ağacımız. Hurmalar çok. Hurma ağacında da dökülüyor ama dökülmüş. Bu da armutumuz. Bu kel armut. Bakın Japon armudu. Bunda şu kirpikler olmuyor bunun. Öyle bir armut. Bu da şeftali ağacımız. Defne ağacımız. En son şuraya fide ektim. Böğürtlen fidanları.
Arkadaşlar herkese hayırlı günler. Ben bağ toplayacağım. O yüzden videomu kapatmak zorundayım. Malum işim var. Bilibiller. Zilli. Şimdiden cümleten herkese hayırlı günler. Bana kolay gelsin.